Yaptığının arkasında mısın?
Evet.
Arkasındasın.
Gerçekten bak bunu samimiyetle soruyorum.
Bu da bir suç.
Bu yanlış, bak hukuken de yanlış, ahlaken de yanlış bir davranış.
Yanlış. Ben doğru bir şey değil demiyorum. Evet.
Şimdi evlilik dediğin şey hayat arkadaşına değer vermekle alakalıdır.
Başına gelecekleri biliyorsun.
Bu yanlışının arkasında mısın?
Evet. Evet.
Gerçekten mi? Kendi yaşamını mahvettiğinin farkında değil misin?
Bravo.
Ben her şeyin farkındayım aslında ama.
Hala gençlik farkındasın.
Sen orada oynayıp duruyorsun ama.
Şimdi e, Vesile sonuçlarını
Oyun gibi oynayıp duruyorsun.
Tabii.
Burada yalan konuşuyorsun.
Ben efendiliğimi bozmuyorum. Ben sizin sizden aynı seviyeye inemem.
Benim canımı sıkma. Senin annen, senin, benim çocuğum nerede?
Bak ben sizden aynı seviyeye inemem.
Mustafa sana bir şey sor.
Anladın mı?
Benim çocuğum nerede?
Nerede? Annemin yanında.
Annenin yanı. Senin annen benim çocuğumun çantamdan biberonunu çalmış.
Annemin yanında. Sana ne?
Üstünü başını çalmış.
Şimdi de alıyor.
Hırsız bir kadın.
Şimdi de alıyor, alıyor.
Şimdi mi alıyor? Şimdi mi alıyor? Çünkü orada benim çocuğumun üstü
Alıyor şimdi de.
Ne yapıyor
Alıyor, alıyor.
başı vardı zaten.
kayınvaliden, biberonu kendi mi emiyor?
Sana ne? Annenle bak babaannesine düşer. Benim torunumdan çocuk, anlıyor musun?
Kendinin torunu var. Raziye İldemir kız kardeşi şahittir. Allah varsa konuşsun.
Tamam bağlayın abla. Ab ablam bağlanmak
Bağlasın.
Hayatım bir biberonun peşine düşmeyeceğim Allah aşkına.
istiyor bak bağlanmıyor.
Koca kadın alıp da kendi mi emiyor yani, mama mı koyuyor
Vesile
Çocuğu var. Onun da
içine?
Ya
aynı yaşta çocuğu var. Benim çocuğum ağlıyor. Ben biberon arıyorum balkonda. Her tarafı aradım. Her yere.
yalan.
Anladım. Peki bu da boşanma sebebi.
biberona verdiğiniz değeri keşke çocuğa vermiş olsaydınız,
Boşanma sebebi bu değil.
Biberon yüzünden ablam.
düğün yapmazdınız.
Hepsi.
Vesile Hanım bakın şimdi bir şey yapmışsınız ya, bir girdaba girmişsiniz. Aslında Esra Hanım şunu da farkına varmanızı sağlamaya çalışıyor ekran başındaki kişilerin de. Ya gidiyorsun ben diyor kendim istedim ama sen kendi hayatına ne yaptığının farkında değilsin. Bak bu şimdi kusurlu bir davranış ya. Senin Mustafa böyle tam donanımlı sana gelse anlaşmalı boşanmayı falan da istemese. Tazminatlara boğulursun. Çünkü aleni bak Adem'le birlikte yaptığın o hareket alenileştirmişsin.
İsteyeceğim ablam. İsteyeceğim.
Herkese diyorsun ki benim eşim
Ben buraya bütün haklarımı savunmaya geldim.
Hı hı.
Adem ama değil. Beni boşa kurtul diyorsun.
Bu.
Bak kurtulma olmuyor.
Benim eşim Mustafa İldemir. Tamam.
Tamam.
Birazdan ağlayacaksın.
Ha.
Peki benim
Evet.
Birazdan ağlayacaksın.
benim eşimsin.
Şu an suçlu olduğunu farkındasın. Birazdan ağlayacaksın.
Eşimsin ya. Eşimsin. Sözde
Biliyorum ağlayacağını.
Evet.
eşimsin. Sen namusuna sahip çıkamadıktan sonra karşındakine
Sıkıştı köşeye. Miau.
Namusuna
kapıya
Benim ne olduğunu biliyorum.
Sile neye sahip
başkalarını.
Bağlananları bağlasınlar.
çıkacak? Kime sahip
Sıkıntı
Ben onu
çıkacak?
yok.
bana yanındayken bana sahip çıkmadı.
Nasıl sahip çıkacak hayatım? Sen prangalara vurulacak, zincirlerle. Bak hayatım kim?
Kafanı böyle seviyordun.
Kapıya başkalarını getirirse.
Çok haklısın ama o gün gidip bu adamdan boşanacaksın. Adem'e kaçmayacaksın.
Gittim, gittim, boşan, gittim,
Hiç kimse sana pranga vuramaz.
gittim.
Prangalar vuramaz. Sana kurallar koyamaz. Zaten bak her çocuğa daha doğduğu dakikada itibariyle bir doğruluğu ve dürüstlüğü ve utanma duygusunu öğreteceğiz. Niye biliyor musun? Evet. O duyguların hepsi bizde bir otokontrol sağlayacak.
Köşede şu an ağlayacak birazdan.
Sana hiç kimse sahip çıkamaz.
Senin gibi değilim.
Sen tek başına bir kadınsın.
Evet.
Kendini korumak adına her adımı ona göre atacaksın. Kocan madde mi kullanıyor? Ayrılacaksın. Kocan alkol alıp zarar mı veriyor? O ilişkiyi sürdürmeyeceksin. Hastalıklı bir ilişki.
Abla bir de savaşmayı tercih etseydi.
Kocan şiddet mi uyguluyor? Ona göre kararını vereceksin.
Bana deseydi içme, şunları yap, böyle yap.
Kocan eve birini mi getiriyor? Gidip çat diye boşanacaksın. Bunun için kanunları her şeyi yok sayıp devam edip sonra Adem'e kaçmayacaksınız.
Ben e, bunları kullandıktan sonra kendisini zaten şikayet ederek e, polis memurlarına içtiği yerleri göstererekten kendileri Allah rızası için bağlansın,
Tamam,
Bağlanmıyorlar efendim.
kendileri söyle.
bağlansın.
Polis memurları, e, kamu görevlileri bağlanmıyorlar yayına.
Benim bağlanmasına da gerek yok. Onlar e, orada benim bilgim, gizli tanıklığım, her şeyim var kendilerinde.
Tabii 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 tabii.
Sen geçen mahkemede gördün.
E-Devlet şifremi falan verebilirim, bakabilirler, hiçbir sıkıntı yok yani.
Bir dakika, bir dakika beni dinle ya, beni dinle.
Ben ben boş gelmedim buraya.
Ben bu senin içtiğin yerleri kadar gösterdim, her şeyi yaptım.
Tamam, içtim içmedim demiyorum.
Çocuğu benden kaçırdın.
Ama bıraktım.
Çocuğumu yine senden aldım.
Şu anda
Bağımlı değildim.
Bırakmadım.
seni çocuğu, çocuğu senden kaçırıyor mu?
Kim?
Yok.
Evet. Ben görmesi için verdim.
Antalya Otogar güvenlik kamera kayıtları var.
Götür.
Tam kameranın altında aldım çocuğu teslim.
on gün, on beş gün sende kalsın. Gör, özlemişindir.
Ben devletten
Kendisi benim Adem şunu demişti
Düğünden sonra getirirsin demişsindir Vesile,
devletten kaçarak iş
ki, hani
çünkü düğün
Peki
yapmıyorum.
var ya.
Mustafa, çocuğu sana teslim ederken ne konuştunuz?
Evet abla.
Çünkü biz siz bir baş başa geliyorsunuz ee, ve sohbet ediyorsunuz.
Evet abla. Abla şimdi bak.
ben ben söyleyeyim mi bana ne dediğini?
Hatta söyle anne.
Gel dedi, ben çocuğu verdim, direkt gidiyordum. E, telefon açtı kendisi, görüşme. Ben onunla yüz yüze bile gelmedim. Çocuğu verdim, çıktım gidiyordum.
Sen.
Kendisi bana telefon açaraktan çocuğun altını değiştirir misin, gelir misin dedi.
Hı hı.
Ben de tamam gelirim dedim.
Kendim değiştirdim lan, Allah'tan kork lan.
Gittiğimde bana dedi ki, bana bana dedi ki kendisi,
Bebek bak, bebek bakım odası var. Oranın da kamerası var.
Dön demiş.
e, şey, kendisi dedi ki
Girişler çıkışlar, tek başıma girdim değiştirdim.
Dur Mustafa bak.
tekrar seninle birlikte olabilir.
Hı hı.
Ben her kulun hatası affedilir. Ben de seni affederim.
Hı hı.
Kendisi.
Ben.
Sus.
Ben.
Din, ya önce bir dinlemeyi
İnsanlar bir sana bakıyor, bir
Dinle, sana tek
öğren ya. Bir dinlemeyi
bana bakıyor.
bu soruyu soracağım, bekle.
öğren ya.
Tamam abla.
Kendisi bana onu söyledi. Ben dedim ki seninle birlikte asla olmam. Seninle birlikte asla gelme.
Peki bu soruyu Adem sordu mu ee, Mustafa'ya, dedi mi? Yani bak hala aranızda bir ilişki varsa gel, e, Vesile sana dönebilir, barışın, ben aracılık yapayım dedi mi?
Ona söylemedi. Söylemedi ona.
Söylemedi mi?
Adem tekrar senin kocana dönmeni istedi mi?
Bana söyledi.
Ha?
Ne dedi?
Sen bana söylemedin mi?
Çocuğun için.
Kaçtığın adam sana ne dedi? Tam o cümleyi tekrarla.
Sen, ben ağlamıştım rüyayı e, verdiğimden. İlla ki çocuğun gittiğinde üzülüyorsun, ağlıyorsun. Üzüldüğümde, ağladığımda o da beni gördü ki çok bu kadar şey sen hani daha aranızda büyük şeyler yoksa çocuğun için ben senin arana girmeyeyim.
Ona görme bakalım sen rüyayı ne yapacaksın?
Çocuğun için hani e, şey yapabilir, tekrar birlikte olabilirsin.
Aynen.
Hayatım sen çocuğun için ağlıyorsun.
Gidebilirsin.
Mide.
Şunu demiyor ki sana Vesile'cim hemen e, velayeti de alalım, sen bu boşanma davasını aç.
Ben de kendisine şöyle, ben de Adem Şeli'ye şöyle bir şey konuştum.
Çocuğun hep senin yanında kalsın demiyor.
Bu cümleyi bana kullandığında sen beni başta getirmeyecektin o zaman. Başta bana bu cümleyi kullanacaktın.
Hı hı.
Gittiğin kişiyi tanımıyorsun.
Boşandıktan sonra evlenelim diyecektin.
Karambole ya tutarsa.
Sinirlendin mi bu cümleye?
Evet, evet,
Yani sence bu kaçtığın adamın ya kocanı da gördüm istersen dön demesi biraz garip değil mi?
evet. Ben zaten sinirlendim. O zaman dedim, e, sen de bu kelimeyi bana konuşuyorsan, sen de bunu bana söylüyorsan ben kendim binerim otobüse, annemgilin yanına Eskişehir'e giderim. Ne ona giderim ne sana gelirim. O da dedi ki tamam, sıkıntı
Tamam dedi.
Annen yanına gitsen annen
yok gitme dedi.
Peki Mustafa buyurun.
yine bir yirmi daha alırdı, başkasına verirdi.
Sen karına yine de ne olursa olsun bir çocuğumuz var. Ee, dön e, dedin mi?
Kesinlikle hayır.
Hayır dedim.
Abla şimdi bak kamera kayıtlarına bir tane bağlan.
Yalan konuşma. Bak bana e, kend, ben yalan konuşmuyorum.
Kimin doğru kimin haksız oldu bak. Bir saniye bak ben seni dinledim.
Sen bana dediğin
Abla hak verir misin? Şunla beni
Ama Vesile
kelimeyi bak sen
muhatap etme.
bak o seni
bana bunu söylüyorsun.
Bak.
dinledi sen onu dinle.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ya abla şimdi kamera kayıtlarına bağlanırsa net ortaya çıkar.
Bir dakika bekle, evet.
Çocuğu getirdiler, bunların ikisi kapıda. Ben bunları gördüm. Hatta Adem'in çocuğu da oradaydı. Anladın mı? Sanırım oradan kaçırıp getirdiler. Her neyse abla ben ikisi aydan geçtim dışarı. Nazlı dedim, gözleri ışıldadı. Vallahi tam şu küçük cebimde bıçak vardı. Vallahi diyorum bak. Yapmak istesem yapardım. Ama Nazlı'nın o gözündeki bak ışığı, ışığı gördüm.
Nikah bile kıyarken bıçak yanındaydı.
On aydır göremiyordum.
Zorla nikah kıydırdın kendini.
Geldim diz çöktüm kızım dedim. Boynunu kokladım anladın. Oradan aldım. Arkamı döndüm. Yüzlerine bile bakmadım ya.
Ağla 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 küçük düş ağla ağla ağla.
Bakılacak sıfat var mı şunların yüzünde? Elimden aldım içeri girdim. Arkamdan geldi. Adem böyle böyle diyor Mustafa dedi. Aynı böyle böyle diyor dedi. Böyle kamera kayıtlarını açın bakayım.
Hayır, sen o kelimeyi bana kullan.
Adem, Adem istersen Mustafa'ya dönebilirsin dediğini söylüyor.
Adem'in Adem buna söylemiş. Evet, evet ben de tam çocuklar bu, bu itibardan böyle baktım.
Söyledim.
Küfür etme. Hı.
O, o, o pozisyonu yaptım abla. Tamam.
Defol git dedin yani.
Evet abla. Evet abla.
Kendi ablacığım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hı hı.
Orada konuştuğumuzda ben
Baksınlar ben kameranın
Konuşun karşılıklı bir
Adem'in
ben
sakin sakin.
sen bana e, şöyle değiştirtmemiş. Birlikte olabiliriz. Ben seninle birlikte olamam hatta olamam dedim ve orada kamera kayıtları da
kamera kayıtları ortada şeytan. Nasıldın? Ağlayacaksın biliyorum.
kim? Ben ağlamam. Ağlayacak küçük düşen insan sensin.
Ben Nazlı, Nazlı bak Nazlı yazıyor bak.
Sen ağla. Ağla Mustafa.
Nazlı, Nazlı geçtiği zaman ben duygusal alıyorum.
Sen e, bana e, dedin ki tekrar birlikte olabiliriz. Sen bu kelimeyi bana kullandın. Adem de şu kelimeyi bana söyledi. Dedim mi? Dedim sana değil mi? Sen o bana kelimeyi kullandıktan sonra ben seni de istemiyorum. Onu da istemiyorum değil. Sen de bana dedin ki defol git. Ben
Demedim mi? Defol git. Dedim değil mi?
dedin.
Ha?
Zaten ben de gidiyorum.
Ama bak şimdi çocuğun bezini falan değiştirdim diyorsun.
Seni zaten istemiyorum ki dedim.
Hep onların hepsi hikaye. Yukarı.
Ya sus kendin. Söyleme de aradın ya aradın aradın.
Ya telefon kayıtlarım falan araştırılabilir, sıkıntı yok yani burada.
Neyin ya, neyin şeyin? Ablacığım, e, ne bileyim yani oradan atıyor, buradan atıyor.
İnsan kimin ne olduğunu biliyorlar.
Sen tamam ben bu hatayı yaptım diyorum.
Kimin ne olduğunu biliyorlar.
Ben sana yapmadım demiyorum.
Hata mı?
Sen benden ne istiyorsun?
Yapabileceğin en büyük neyse.
Boşanmak mı istiyorsun? Boşanalım.
Niye hiç boşanma davası açmadınız birbirinize bu kadar
Bitsin. Kendisi...
Abla, abla
Ablacığım
sorunlar varken?
ben açtım.
sana bir şey söyleyeceğim.
Abla ben orayı ben ben anlatayım.
Bir dakika ben anlatabilir miyim?
Abla ben abla bu hep hep bu konuşuyor
Ne olur.
Tek
Kendisi yalan.
ama.
tek bir dakika.
Ben.
Ya bir tane ben anlatayım.
O zaman sana çok söz verdim. Hani haksızlık da olmasın. Bir dakika bekle.
Allah razı olsun.
Niye hiç boşanma davası açmadınız?
Allah razı olsun. Abla şimdi e, üçüncü, üçüncü aylarda geçen sene ben işte Kırıkkale'nin belli bir yerinde kimseye muhtaç etmeyin diye çobancılık yapıyordum. İyi dinle abla. Orada kırk yedi kırk sekiz milyar param vardı. Bu dedi ki ben dedi babaannem hasta görmeye gideceğim. Bak vesile gidersen göndermezler. Bu gitti on yedi gün gelmedi. Ben de eve eşyayı öylece bıraktım. Kuşadası'na gittim. Gittiğim ilk dakika bundan boşama davası açtım. Anladın mı abla? Her neyse ben orada kendime bakıyordum. Saçlar başlar şık giyiniyordum. TikTok'lara falan video atıyordum. Beni gördü aradı ağladı. iki artı bir eşyalı evim vardı. Ben orada ailem on beş milyara geliyordu.
Peki sen şimdi TikTok'lara böyle saç, ne yapıyorsun?
Bağlanabilirler, sıkıntı yok.
Saçlar yapılı, şekilli şekilli videolar koyuyorsun.
Evet, kendime bakıyordum. Boşan, boşanma, boşanma davasını açtım var abla. Anladın mı?
Sen de açtın, sen açtın boşanma davasını.
Ben açtım. Kendim açtım. İstemiyorum ki zaten ben bunu.
Seni öyle görünce ne yaptı?
Beni istemiyorsun, peşime düşüyorsun.
A aradı, ağladı, ağladı bak.
Boşan benden ya. Bırak git yakamdan düş çocuk.
Vallahi abla var ya.
Ve sen
Düş
TikTok hem
normalde
yakamdan git.
boşanmaya neden
görünce,
Boşanma dilekçesini
oluyor hem birleşmeye.
sen bir dakika ya, sen normalde seni görünce sen onun için değersizsin ama saçın yapılı TikTok'ta görünce kıymetli mi oluyorsun?
sen açtın.
Ya öyle değil abla, anlatmadım ki.
Boşanma geri çekiliyor.
Bak şimdi benim yaşadığım hayatı görünce abla.
Bak hem kaçmaya e, şey değil mi? Hem de görüyorsunuz.
Bundan sonra ben de Ali'ye TikTok'tan videolar göndereceğim.
Abla şimdi şu an burada eksiye düşüyoruz.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Başka da hiçbir şey değil yani.
Sen, sen ne kadar yalancısın.
Kanlı canlı önünde yani.
Allah Allah.
Ne dedi? Geri dön mü dedi.
Sen ne kadar...
Ya şimdi benim orada yaşadığım hayatı görünce anladın mı abla?
Seni çobancılık haliyle kabul etmiş. Bak yalan konuşmadı o konuda. Biz konuşabilir miyim? Benim annenim, benim anneannem hastaydı.
Peki evet sen anlat. O açmış davayı, barışmışsınız.
Biz burada eksiden başka hiçbir duruma düşmüyor yani.
Benim anneannem hastaydı. Ben gezmeye gidiyorum diyerekten oradan çıktım.
Ben onu anladım.
Çobancılık yaptık. Her şeyi biz bununla birlikte her şeye katlandık.
Bakmadım mı? Bakmadım mı sana ya?
Biz tek orada Kırıkkale'de yapmadık.
Muhanete muhtaç oldun mu sen ya?
Her yerde yaptık. Ben buna her yerde yine
Evet.
Kilimlerden böyle restoranlardan her akşam güzeldi değil mi?
destek çıktım. Senin saçın başın yak şeyliyken seni kabul etmedim. Her şekilde ben seni kabul ettim.
Tabi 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 tabi
Sana destek
Doğal halinle
tabi.
çıktım.
kabul ettim diyorsun.
Doğal halimle ben seni zaten kabul etmiştim.
Başta rol dedin. Rol diyordun. Ya rol diyordun.
Sus bir dakika.
Rol rol.
Saçın
Dinle ama.
Rol diyordun.
başın yak... Şöyle saçın başın şeyle olsaydı öyle.
Organik halinle kabul ettin yani. Ha.
Onlara da katlamadım. Sen orada bırakır giderdim.
Kim?
Yalan konuşma.
Evet. Sonra bu Kuşadası'na gitti. Sen gittin annenlere.
Anneannemgile gittim. yirmi gün yasak vardı Covid on dokuzdan dolayı ben
Ha.
Ne dedi?
geri gidemedim.
Kız benim değil mi? İster, istersem gönderirim, istersem başkasına veririm.
Geri gidemediğim için de bu e sen gelmiyorsun.
E dediğini de yaptı.
Kuşadası'na gitti.
Sen bir dakika ablacığım. Sen geri gelmiyorsun. Şöyle böyle ben yasaktan dolayı gelemiyorum Mustafa.
Para para para.
O yüzden e, yasak bitince binip geleceğim. Kendisi sabahın altı buçuğunda arayaraktan sana boşanma dilekçesini verdim.
Evet.
Ben gittiğim ilk dakika otobüsten indim verdim.
Kendisi orada e, Aydın Kuşadası'na gittiğinde kızının beşiklerini, eşyalarımızı ben kredi çekerekten kendisi ben hiç krediye başvurmadım.
Verdim gittiğim ilk dakika.
Kendisi başvurdu, sadece bana imza attırdı.
Bravo. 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 Annen gidiyor oğlum.
Kendisi.
Parayı aldın annen yanına kaçtın ya.
Onunla biz Hakkını yemem. Onunla biz evimizin eşyasını aldık, bir şeyler aldık, kendimize kurduk.
Ya benim şahitlerim var. Şahitlerim var, sıkıntı yok.
Ve kendisi eşyaları sataraktan Aydın Kuşadası'na gidiyor.
Banka, bankanın bankanın güvenlik kameraları falan var.
Şekilli de videolar mı koydu TikTok'a?
Hiç sıkıntı yok.
Şey, o parayla birlikte alkol masaları kuruyor
Senin on milyarına ben bir ayda kazanıyorum.
Hı hı.
Yanlış anlama da.
kendisine. Tamam. Ben buna yine dönmeyecektim. Aydın Kuşadası'nda benim babamın arabası vurulunca babam bana anahtarı attı. Sen ne yaparsan yap arabanı yaptır dedi.
Yok yok devam et.
Başka
Sende bir sorun var.
Ha.
Sen aileni suçluyorsun sürekli.
Ne yaparsan yap arabanı yaptır diyerekten anahtar önüme attığında hayırdır ben neyim ki dedim. Yaptıracağım. Gidecek yerim olmadığından ötürü Mustafa İldemir'in yanına gittim.
Peki saçlarının şekilli ve TikTok videoları seni etkiledi mi?
Hiçbir şekilde beni etkilemedi.
Anladım. Gerçekler sana göre farklı.
Arabayı Mustafa mı yaptırdı? Arabayı Mustafa mı yaptırdı, tamir ettirdi?
Hayır yaptırmadım ben.
Araba pert.
Araba pert değil ya, küçücük bir şey. Küçücük bir şey yani.
Aynen. Küçücük bir şeyde.
Ona benim babam evi karıştırdı.
Anladım. Yani çocuklar nihayetinde boşanmadınız, barıştınız. Evliliğe, ilişkiye devam ettiniz.
Barıştık da sayılmaz. Aydın Kuşadası'ndan üç gün geçti. Üç gün sonra kendisi beni bıçakla kovalayaraktan
Sensiz
Gerçekten mi?
bıçaktan kova...
ilgili görüntülerim vardır ya.
Sus ya yalan. Ya yalan konuşma ne olur diyorum sana bak.
Ya benim bana gelip burada kelime oyunu yapamazsın.
Aydın Kuşadası'nda üç gün sonra karakola kaçtım çocuğumla birlikte.
İzin vermem. Evet.
Bu arada birlikte olduğu kadına zarar ver, veren ya da zarar vermeyi düşünen bir insan dünyanın en zayıf karakterli insanıdır. Onu da söyleyeyim.
Abla o, o kadar karaktersiz bir insan olsaydım emin ol bunları yaşatmazdım.
Karaktersizdir aslında.
Ben de sana bu kadar söyleyeyim.
Onları yaşattı.
O kadar karaktersiz bir insan olsaydım ben de bunları
Beni otogara bıraktılar abla.
Evet.
yaşatmazdım. Benim kimsem yok.
Polisler beni otogara bıraktı.
Girer paşa paşa yatardım.
Ben ablama telefon açtım.
Ama
O zaman ablam
Gene ailene döndün.
çürümek sıkıntı dört duvarın arasında.
geri dönecektim. Kendisi otogarda yolumu çevirdi.
Anladım.
Zorla.
Değmez ki.
Barışalım mı dedi.
Değse haklı.
Eve götürdü beni.
Değmez.
Hı hı.
Eve götürdükten sonra seni Aydın Kuşadası'ndan götüreceğim.
Bu arada çocuk ne yapıyor? Çocuk kucaktan...
Çocuk benim, devamlı benim. Ben nereye gidersem gideyim hiçbir zaman kızımı bırakmadım.
Onu biliyoruz canım. Sen nereye kaçarsan kaç, çocuk
Tabii tabii.
Ben
Aynen.
seninle beraber.
çocuğumu vermedim hiçbir şey.
Aynen.
Hı hı.
Zayıf noktam oraya.
Neden dersen güvenmedim annesine, hiç kimse.
Oradan vuruyor. Hep zayıf noktamdan vuruyor.
Ben çocuğumu dedim
Kimseye.
Şimdi vuracak bir yerin kalmadı.
ki ben evlendim Adem Şeli'ne, ben çocuğumun başkasına birliktelik yaşadım veya bir şey.
Hı hı. Evlenmedin, birliktelik yaşıyorsun.
Ben çocuğumu küçük olduğu için kimi görse ona baba diyor. Çocuk.
Peki, ay çok Vesile çok çirkin bir şey bu ya.
Çok çirkin bir şey olduğu için dedim ki ne?
Yani şu anda çocuk babanın yanındayken de her gördüğü kadına da anne diyecek bu durumda.
Hayır.
İşte diyorum ya size, ben de demesin diye
Çocuğu bu hale,
Hayır.
çocuğunu
çocuğu bu
Babaannesi var.
kendisine verdim.
Babaanne diyebilir.
hale siz getiriyorsunuz ama
Babaanne diyebilir.
Ama bak bir de ne olacak biliyor musun Vesile?
çocuklar bunu öğrenmezler yani. Mustafa.
Sen bir hamilelik yaşarsan, hamile, bak işin garibi orada, hamilelik yaşarsan, daha boşanma gerçekleşmeden üç yüz gün içinde de doğarsa gidecek Mustafa'nın hanesine.
Evet.
Bak baba biyolojik baba değil ama biyolojik baba olarak nüfus cüzdanı. Bak hayatınızı, kendi hayatını ne diyorsun?
Aynen.
Babamın ay- e, dilindeydi, ailem yaptı. Aynı şeyi evlatlarına sen yapıyorsun. Ve Resmi nikahlı eşine karşı kendini bu kadar kanun senden yanayken koruyamıyorsun.
Evet.
Şimdi illegal, şimdi illegal bir ilişki yaşıyorsun.
Evet.
Seni kimse koruyamaz. Senin namusunu bak Vesile şunu anlayacaksın.
Bana dediler ki ben bundan hiçbir şekilde kurtulamadım.
Sen namusunu da, bedenini de, ruhunu da koruyacak olan bir tek Vesile.
Tek başına sen koruyacaksın. Aynen.
Bir adam değil.